Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. FIFA 23 mobilde yeni etkinlik geldi arkadaşlar. Şu anda saat 4 suları. Burada canlı etkinliğe tıkladığınız zaman arkadaşlar Kupa Titanı diye bir şey geldi. Hemen bakalım arkadaşlar, Kupa Titanı'nda da burada neler diyor. Görevleri tamamladığımız zaman hemen şöyle görevlere gidelim bakalım. Hangi oyuncular verecek? Aralarında Fernando Torres'in, Forlan'ın, Blanch'ın olduğu kartlar var. Kupa Titanı'nda. Şöyle günlük ödüllere bakalım arkadaşlar. Bakın. Zidane, Fernando Torres, Forlan, Blanch, Roberto Carlos gibi oyuncuların Kupa Titanları var. Buradan bir tane ücretsizimiz varmış arkadaşlar. Bir tane açalım bir. Acaba ücretsizden bedava bulur muymuş? Bastım. Bizde şans ne gezer. Oyuncuları görüyorsunuz arkadaşlar. Bilete git diyelim bakalım buradan ne verecek. 115 Lampard var. Bu sırada herhangi bir oyuncu var mı? Aşağıda yokmuş, tamam. Burada dediğimiz gibi etkinlikleri tamamladığımızda arkadaşlar buradan oyuncularımızı alıyoruz. Bakın burada da takas kullanabiliyoruz. Birinci hafta gözler ödülü Kenny Dalglish. Sonra ikinci haftada Donovan ve Şey Dudek. Bunlar arkadaşlar aldığımız zaman takasla Carlos'u alabiliyormuşuz. Şöyle bakalım bir. Aa, çok güzel. En azından burada sol bek ihtiyacımızı bu şekilde gidermiş oluruz. Burada dediğim gibi arkadaşlar Titan takasından da Carlos'u alabiliyoruz. Klose'yi de yine aynı şekilde burada takasla alabiliyormuşuz. Gizemli transferlere gelelim arkadaşlar. Şuradan bedavamızı açalım. O hangi lig ya? Wanyama geldi. Evet arkadaşlar. Gelecek oyuncu da belli oldu. Jason Park.
Onu aldıktan sonra arkadaşlar 114 genlik oyuncumuzu alacağız artık. Retro yıldızlarda arkadaşlar yine aynı şekilde buradan devam ediyoruz. Buradan yine arkadaşlar paketleri açıyoruz. Buradan bir tane 110'luk oyuncu verdi. Yine şu iki kısmı açtığımız zaman arkadaşlar bu kısmın tamamını ve bu kısmın tamamını açtığımız zaman da ikisi bağlantılı olduğu için arkadaşlar, pardon, özür dilerim. Şu kısmı açtığımız zaman 111 gen oyuncu veriyor. Yanındaki kısmı açtığımız zaman 112, onun yanındaki açtığımız zaman da yine üst düzey ikonlar veriyor. Ve bunun sonunda da Rivaldo'ya kadar gidiyoruz. Şimdi şuradan şöyle alalım bir. Mesela bakın buna yetmedi mesela. Bu sarıyı tamamladığımızda da arkadaşlar 111 genlik oyuncu açmış oluyoruz. Buradan ücretsizlerimiz var. Şunu alalım. Burada birinci kısmı bitirdik arkadaşlar. Birinci kısmı, yani birinci turu bitirince ikinci tur açılıyor. İkinci turu da tamamen bitirdiğimizde üçüncü tur bu şekilde devam ediyor arkadaşlar. Başka da dediğimiz gibi herhalde başka da bir şey yok. Farklı bir gelen diye. Buradan tekrardan göstermek istiyorum. Jesse Park geliyor arkadaşlar. Ama maalesef akşam 10'da değil. Yine sabah saatleri saat 4'te alıyoruz. Ve en sonunda da 110 etkin oyuncu şey yapıyoruz. Yani bunu da Cuma günü almış olacağız.
Şunları da alalım. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Şurada mağazaya da bakalım da herhangi bir indirim bir şey var mı? Buradan da yine retro puanlarını arkadaşlar bu şekilde takasla kullanabiliyoruz. Retro yıldızlarından şuradan ücretsizimizi açalım. Şu ücretsiz paketlerimizi açalım. Buralardan zor zaten bir şey gelmesi. Kupa Titan'ına bakalım. Oo, burada Kupa Titan'ında arkadaşlar 113 ile 117 gün arasında oyuncu bulmak bilmiyorum yani. Acaba bedavada gelir mi? Yani bedavada vereceğini sanmıyorum açıkçası. Şuralara bakalım bir. Kaç puanımız var? 2844. Biraz daha kalsın. Şöyle bir tane ücretsizimiz var, onu da hemen şöyle bir açalım. Şimdi şuradan Kupa Titan'dan bir tane şansımı deneyeceğim arkadaşlar. Bir tane şansımı deneyeceğim. Haydi bismillah. Buradan daha önce canlı yayında Drogba bulmuştum. 114 gün Drogba. Ramil kardeşimiz sayesinde. Bakalım bu sefer de gelecek. Şöyle ekran parladığında basacağım. Aha, yola gidiyoruz gene. İngiltere. Stoper. Bu hangisiymiş ya? 110 Somali geldi. En azından 110'luk oyuncu geldi. Satılabiliyor mu acaba? Bakmamız lazım bir. Evet, satılabiliyormuş. Hemen 27.100 diyor, tamam. Şu anda tabii ki stopere ihtiyacım yok.
28.000'e satalım. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Dediğimiz gibi yeni etkinlik geldi. Kupa Titanı diye. Buradan dediğim gibi arkadaşlar, etkinlikleri tamamlayarak oyunculara erişebilirsiniz. Burada gördüğünüz gibi tekrardan Zidane, Fernando Torres, Forlan gibi oyuncular var. Bunlara da erişebilirsiniz. Şimdilik bu kadar. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Sağlıklı kalın. Bay bay.